Deneme yedi soru bir. İnsanlarda destek ve hareket sisteminin görevleri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneği kan hücrelerini üretme. Bu doğru, doğru bir seçenek. E, çünkü kemiklerde süngerimsi kemik doku vardır. Tüm kemiklerde süngerimsi kemik doku vardır ve süngerimsi kemik dokudaki kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri ne yapılır? Üretilir. B seçeneğine baktığımızda iskelet ve kas sistemi ile vücudun hareketini sağlama demiş. E, destek ve hareket sisteminin en önemli görevlerinden birisi zaten neydi? E, vücudun hareketini sağlamaktı, kasların kasılmasıyla beraber. C seçeneğine baktığımızda vücut için gerekli olan mineralleri sentezleme. Arkadaşlar mineraller e, inorganik bileşiklerdir ve inorganik bileşikler hiçbir canlı tarafından ne yapılamaz? Sentezlenemez ve dışarıdan hazır alınmak zorunda, zorunda olan maddelerdir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. E, D seçeneği ve E seçeneklerine bakalım tekrardan. İç organlara dış etkilere karşı koruma. E, doğru. E, göğüs kafesimizi oluşturan kaburgalar biliyorsunuz, e, kaburgaların iç kısmında göğüs boşluğu vardır ve orada kalp ve akciğer gibi organları ne yapar? Korur. Bu doğru bir ifade. E seçeneğinde kaslara ve iç organlara bağlama yüzeyi sağlama. Evet, kaslar e, kemiklere ne yapar? Bağlanırlar ve yine iç organlar e, destek ve hareket sistemine bağlanarak vücudumuzun yerinde sabit bir şekilde dururlar. Dolayısıyla E seçeneği de ne olacaktır? Doğru bir seçenek olacaktır. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Yedinci deneme ikinci soruyla da devam edelim. İnsanların iskelet sisteminde bulunan sıkı kemik dokuyu oluşturan osteon yapısı aşağıda gösterilmiştir. Arkadaşlar osteon yapısında harflerle gösterilen bazı kısımlar var. Bu kısımların isimlerini yazalım. Ee, K ile gösterilen kısmın boyuna uzanan e, Havers kanalları olduğunu göreceğiz. Havers kanalı. L'ye baktığımızda kemik hücrelerinin olduğunu göreceğiz. Osteositler. M ile gösterilen kısımlara baktığımızda mavi olan toplar damar, kırmızı olan atar damar, yani kan damarları olduğunu ne yapacağız? Göreceğiz. Kan damarları. Buna göre osteonun yapısında harflerle gösterilen kısımlarla ilgili aşağıda yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur? K Havers kanalı, L osteositler, M kan damarları. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu.
Yedinci deneme üçüncü soru. İnsanların vücudunda eklemlerden hangileri oynar eklemdir? Arkadaşlar oynar eklemler e, vücudun birçok yerinde bulunan ve geniş bir hareket yelpazesi sunan eklemlerdir. E, öncüllerimize baktığımızda birinci öncülde dirsek kemiği ile pazu kemiği arasındaki ekleme baktığımızda ne olacaktır? Kolumuzu hareket ettirdiğimizde oynar bir eklem olduğunu ne yapacağız? Göreceğiz. Dolayısıyla birinci öncülümüzü kabul ediyoruz. İkinci öncüle baktığımızda alın kemiği ile şakak kemiği arasındaki eklem, e, kafatasını oluşturan eklemlerdir bunlar. Kafatasını oluşturan kemiklerdir bunlar ve kafatasındaki kemiklerin biliyorsunuz oynamaz eklem olduğunu e, söyleyebiliriz. Dolayısıyla ikinci öncülümüzü kabul etmeyeceğiz. Üçüncü öncüle baktığımızda uyluk kemiği ile kaval kemiği arasındaki eklem. Uyluk kemiği ile kaval kemiği arasındaki eklem diz kapağımızın e, altındaki eklemdir ve e, hareketi geniş bir harekettir. Dolayısıyla buradaki eklemde ne olacaktır? Oynar eklem olacaktır. Sorumuzun cevabı ne oldu arkadaşlar? Denizli seçeneği oldu. Yedinci deneme dördüncü soru. İnsanların uzun kemiklerinde bulunan yapılarından hangileri diğer kemik çeşitlerinde de bulunur? Yani bütün kemiklerde bulunan e, yapılara bakacağız. Sarı kemik iliğine baktığımızda sarı, sarı kemik iliği sadece uzun kemiklerin orta kısımlarında ne yapacaktır arkadaşlar? Bulunacaktır. Diğer kemiklerde e, yassı kemik ya da düzensiz şekilli kemik ya da kısa kemiklerde sarı kemik iliği ne yapmayacaktır? Bulunmayacaktır. Periost dediğimiz kemik zarıdır ve tüm kemik çeşitlerinde nedir arkadaşlar? Ortaktır. Tüm kemiklerin etrafında periost zarı bulunur. Kırmızı kemik iliği süngerimsi kemik dokuda vardır. Süngerimsi kemik doku ise bütün kemiklerde ne olacaktır arkadaşlar? Ortak olacaktır. Dolayısıyla bir ve üçe bak iki ve üçe baktığımızda bütün ikinci ve üçüncü öncüye baktığımızda bütün kemiklerde ortak olduğunu ne yapacağız? Göreceğiz. Cevabımız Edirne seçeneği olacaktır. Deneme yedi beşinci soru. Aşağıdaki Venn şemasında kasın kasılması ve gevşemesi sırasında görülen olaylar şematize edilmiştir. Kas kasılması ve kas gevşemesinde arkadaşlar orta kısımdaki X bölgesi her iki olayda da görülen, e, gerçekleşen, meydana gelen olayları bize göstermektedir. Dolayısıyla soruya baktığımızda yukarıda verilen Venn şemasında X ile gösterilen bölgeye olaylarından hangileri yazılabilir diyor.
A bandının boyunun değişmemesi. Arkadaşlar e, kas çiz-, bir çizgili kas kasıldığı zaman I bandı daralır, H bandı daralır ama A bandının boyu ne yapmayacak? Değişmeyecek. Çünkü A bandı bir miyozin proteininin boyuna denk gelecek kısımdır. E, denk gelen kısımdır ve e, biliyorsunuz kasılma esnasında aktinler, şöyle gösterelim. Aktinler şu ortadaki miyozinler arasında ne yapacak arkadaşlar? E, ilerleyip gelecek. Dolayısıyla şuradaki miyozinle gösterilen kısım A bandıdır. E, A bandı hiçbir şekilde harekete uğramayacak ve boyunda kısalma ya da uzama meydana gelmeyecektir. Birinci öncülümüzü doğru kabul ettik. İkinci öncüle bakalım. Kasın hacim ve kütlesinin değişmemesi. Arkadaşlar bir kas kasıldığı zaman kasın boyu kısalabilir ya da uzayabilir ancak kasın hacim ve kütlesi hiçbir zaman ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Bu da doğru bir ifade oldu. Üçüncüye baktığımızda sitoplazmadaki kalsiyum miktarının artması. Kas kasılmasında kasların içerisinde sarkoplazmik retikulumda depolanmış kalsiyum iyonları sitoplazmaya verilir. Gevşeme sırasında ise sitoplazmadaki kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikuluma geri alınır. E, dolayısıyla üçüncü öncül sadece kas kasılmasında gerçekleşen bir olay olduğu için bunu ne yapmayacağız? Doğru kabul etmeyeceğiz. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? bir ve iki C seçeneği olacaktır. Yedinci deneme altıncı soru. İnsanın embriyonik döneminde ilk iskeleti oluşturan kıkırdak doku ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülde zamanla minerallerin birikmesi sonucunda kemik dokuya dönüşür. Bu doğru bir ifade olacaktır arkadaşlar. Biliyorsunuz kıkırdak doku e, zamanla içerisindeki hem inorganik hem de organik maddelerin e, artmasıyla beraber e, sertleşir ve kemik dokuya ne yapar? Dönüşür. İkinci öncülde yapısında kan damarları ve sinir hücreleri bulunmaz diyor. Bu da doğru bir ifade olacaktır arkadaşlar. E, kıkırdak dokuda kan damarı ve sinirler bulunmaz. Bu hücreler, yani kıkırdak dokuyu oluşturan hücreler etrafındaki dokudan difüzyon ile ne yaparlar? Beslenirler. Üçüncü öncüle baktığımızda yapısında kırmızı ilik bölgelerinde kan hücreleri üretilir. Kırmızı kemik iliği arkadaşlar kıkırdak dokuda değil kemik dokuda bulunan bir e, bölgedir. Dolayısıyla e, kıkırdaklardan olmayacaktır. Kan hücresi üretilmeyecektir. Üçüncü öncülü doğru kabul etmiyoruz. Cevabımız bir ve iki Ceyhan seçeneğidir arkadaşlar.
Yedinci deneme yedinci soru. İnsan vücudunda çizgili kas, kalp kası ve düz kas olmak üzere üç çeşit kas bulunur. Buna göre insan vücudunda bulunan kas çeşitleri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneğine bakalım. İskelet kasları vücutta en çok bulunan kastır. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Çünkü bütün iskeletin etrafında, bütün kemiklerin etrafında iskeleti oluşturan ne vardır arkadaşlar? E, kaslar vardır ve bu kaslar vücuttaki kas kütlesinin e, büyük bir kısmını ne yapacaktır? Oluşturacaktır. B seçeneğinde mekik şeklindeki düz kas hücreleri tek çekirdeklidir diyor. Doğru bir ifade. Düz kas hücrelerinde tek çekirdek bulunur. Çizgili kas hücreleri çok çekirdeklidir arkadaşlar. Kalp kası hücrelerinde ise bir ya da iki çekirdek ne olabilir? Bulunabilir. C seçeneğine baktığımızda kalp kası kasılıp gevşerken hücrelerinde sürekli lastik, laktik asit üretilir diyor. Bu yanlış bir ifadedir. Normalde kalp kası oksijenli solunum yapar arkadaşlar. Ancak sadece kalp krizi durumlarında, buna biz istemi durumları diyoruz. İstemi durumlarında ne olacaktır arkadaşlar? Kalp kası hücreleri laktik asit fermentasyonu yaparak laktik asit üretebilir. E dolayısıyla burada sürekli dediği için bu öncülümüz ne olacaktır bizim? Yanlış olacaktır ve sorumuzun cevabı zaten C olacaktır. D ve E şıklarına bakalım. Bağırsak yapısındaki düz kaslar sindirim artıklarının ilerlemesini sağlar. Evet arkadaşlar, bağırsakların yapısında düz kaslar vardır ve bu kaslar kasıldığı zaman peristaltik hareketler meydana getirirler ve peristaltik hareketlerde sindirim artıklarının bağırsakta ilerlemesine neden olur. E'ye baktığımızda kalp kasının kasılıp gevşemesi kalbe bağlı kan damarlarında kanın hareketini sağlar. Doğru. Kalp kası kasıldığı zaman atar damarlardaki kanın e, ilerlemesi gerçekleşirken gevşediği zaman emme kuvvetiyle beraber negatif basınç sayesinde arkadaşlar ne olacaktır? Kalbe bağlı toplar damarlardan kalp içerisine kan dolacaktır. Dolayısıyla E seçeneği de doğru bir ifade olacaktır. Cevabımız C seçeneği. Yedinci deneme sekizinci soru. İnsan kemiklerinde bulunan bazı özellikleri aşağıda verilmiştir. Sarı kemik iliği bulundurma, periost ile çevrili olma, epifiz plağı içerme, kan hücresi üretebilme. Buna göre yukarıda verilen özelliklerin tamamı kemik çeşitlerinin hangilerinde görülür? Ee, üstteki yapılara baktığımızda arkadaşlar sarı kemik iliği bulundurma sadece uzun kemiklerde görülecektir. Periost ile çevrili olma tüm kemiklerde görülecektir. Epifiz plağı içerme yine e, uzun kemiklerde bulunan bir yapı olacaktır. Kan hücresi üretebilme tüm kemiklerde ortaktır. O zaman bu verilen e, Özellikler arkadaşlar hangi kemikte, hangi kemiklerde e, vardır dediğimizde bütün hepsine sahip olan kemiğin uzun kemik olduğunu ne yapabileceğiz? Görebileceğiz. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. Yedinci deneme dokuzuncu soruyla devam edelim. İnsanlarda hareketi sağlayan kaslar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kasılabilmeleri için motor nöronlardan uyartı alır. Doğru. Ee, kaslar arkadaşlar motor nöronlarla sinapslar aracı, aracılıkları aracılığıyla e, birbirlerine bağlıdırlar ve motor nöronlar sinapslara salgıladıkları e, nörotransmitter maddeleriyle kasları ne yaparlar? Uyarırlar. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncüle bakalım. Bir kas teli, kas teli dediğimiz bir kas hücresidir arkadaşlar. Eşik değer ve üzerindeki uyartılara aynı şiddete cevap verir. Ya hep ya hiç prensibidir bu. Ee, bir kas hücresine eşik değerin altında bir uyarı, uyarı verildiğinde kas hiçbir şekilde tepki vermez. Ancak, ancak eşik değer ve üzerindeki tüm uyarılara bir kas hücresi tüm gücüyle kasılarak ne yapar? Tepki verir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğru oldu. Üçüncü öncülde kas demetine verilen uyarı şiddeti arttıkça merdiven etkisi görülebilir demiş. Bu doğru bir ifade olacaktır arkadaşlar. Çünkü merdiven etkisi şudur. Ee, bir kas demetinde birden fazla sinir hücresi bulunur. Ve bu sinir hücrelerinin her birinin eşik değeri birbirleriyle aynı olmayabilir. Örnek veriyorum, ben X şiddetinde bir uyarı verdiğimde kas demetine, kas demetindeki iki üç tane sinir hücresini uyarabilirim belki. Onun haricinde diğer e, kas hücrelerinin eşik değeri farklı olduğundan dolayı henüz onları ben uyaramadım. Ne yapacağım? Uyarı şiddetini artıracağım ve uyarı şiddeti arttıkça uyarmış olduğum kas hücresi sayısı artacaktır. Biz buna ne diyeceğiz? Merdiven etkisi diyeceğiz. Dolayısıyla üçüncü öncülümüzde ne olacaktır? Doğru olacaktır. Cevabımıza baktığımızda E seçeneği bir, iki ve üç doğru cevap olacaktır. Yedinci deneme onuncu soru. Aşağıdaki grafikte bir kas teline uygulanan harflerle gösterilen farklı şiddetlerdeki uyarılara bağlı olarak kas telinde oluşan tepki şiddeti gösterilmiştir. Şimdi e, grafiğe baktığımız zaman kas hücresine X uyarısı verildiğinde kas hücresinde herhangi bir tepki oluşmamış. Y uyarısı verildiğinde yine herhangi bir tepki ne yapmamış? Oluşmamış. Ancak Z, P, R ve S uyarı şiddetlerinde kas hücresinin ne olmuş olduğunu göreceğiz. Tepki vermiş olduğunu göreceğiz.
Soruya bakalım ne, ne istiyor bizden? Bu grafiğe göre bu kas telinde meydana gelen tepkiler ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? X ve Y uyarıları eşik değer altındadır. Evet, X ve Y uyarılarının eşik değer altında olmasının sebebi kas hücresinde herhangi bir tepkiye yol açmamasındandır. Dolayısıyla A doğru bir seçenek olacak, şey, yan, doğru bir seçenek olacaktır. B seçeneğine baktığımızda Z, P, R ve S uyarıları eşik değer üzerindedir. Evet, tepki oluştuğu için kas hücresinde B seçeneği de doğru olacaktır. C, her uyarı kas telinde tepkiye neden olmuştur. Hayır arkadaşlar, X ve Y uyarıları kas telinde herhangi bir tepkiye neden olmamıştır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere bakalım. Uyarı şiddeti arttıkça tepki şiddeti artmamıştır. Evet, buraya baktığımızda Z, P, R ve S uyarılarında uyarı şiddetinin arttığını görüyoruz. Ancak uyarı şiddeti kasta oluşan kasın vermiş olduğu tepki şiddetini ne yapmamıştır? Değiştirmemiştir. Doğru bir ifade. E seçeneğinde Z, P, R ve S uyarılarına aynı şiddette tepki gösterilmiştir. Evet, buraya baktığımızda arkadaşlar kas hücresi Z, P, R ve S uyarılarına hep aynı şiddette ne yapmıştır? Tepki vermiştir. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Deneme ile on birinci soru. Çizgili bir kasa ait kasılma boyunun zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre bir kasın kasılıp gevşeme sırasında görülen K, L ve M evreleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncüle baktığımızda K evresinde kas depolarize durumdadır diyor. Depolarize. Arkadaşlar biz grafiğe baktığımızda kasılma boyunun artmış olması bize kasın kasıldığını, kasılma boyunun kısalmış olması ise azalmış olması ise gevşeme durumunda olduğunu kasın bize ne yapacaktır? Söyleyecektir. Ben bir kasa uyarı verdiğimde kasın kasılması hemen gerçekleşmez. Belirli bir süre geçmesi lazımdır ve grafikte bu K ile gösterilmiştir. K ile gösterilen evreye ben gizli evre diyeceğim. Yani bir kasa uyarı verildikten sonra önce bir gizli evre gerçekleşecek ve daha sonra kasılma evresi gerçekleşecek arkadaşlar. Daha sonra tekrardan gevşeme evresi gerçekleşecek. Birinci öncüle baktığımızda bize ne diyor? K evresinde kas depolarize durumdadır. Kas dinlenme durumundayken polarize durumdadır arkadaşlar. Ve kasa uyarı geldikten sonra kas kasılmaya başladığında hangi duruma geçmiş olacaktır? Depolarize duruma geçmiş olacaktır. Dolayısıyla depolarize durumda olması kasın L evresinde yani kasılma evresinde olduğunu gösterir. Dolayısıyla birinci öncülümüz ne oldu? Yanlış oldu. Kas L evresinin başında uyarılmıştır. Hayır. E, kas K evresinin başına ne yapmıştır arkadaşlar? Uyarılmıştır. Bunu da doğru kabul etmiyoruz. Üçüncü öncüle baktığımızda M evresinde kasın boyu uzar diyor. Evet, kasılma sırasında kasın boyu kısalırken gevşeme sırasında kayım, kasın boyu ne yapacaktır? Uzayacaktır arkadaşlar. M doğru bir, e, üçüncü öncül doğru bir e, seçenek olacaktır arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? Yalnızca üç oldu. Deneme yedi, on ikinci soru. İnsanlarda bulunan bir kemik doku aşağıda verilen doku çeşitlerinden hangisinin farklılaşması sonucu oluşmuş olabilir? Arkadaşlar, kemik dokular iki farklı dokudan meydana gelebilir. Bunlardan birisi bağ dokudur. Diğeri ise nedir arkadaşlar? Kıkırdak dokudur. Kıkırdak dokudur. E, vücudumuzdaki kemiklerden kıkırdak dokudan meydana gelenler, yani kıkırdak dokudan kemik dokuya dönüşenler, dönüşenlere örnek verecek olursak e, bizim kolumuzdaki bir kemiği örnek ne yapabiliriz? Verebiliriz. Kolumuzdaki kemikler ilk başta neydi arkadaşlar? Anne karnındayken özellikle e, kıkırdaktı. Daha sonra ne oldu? Kemik dokuya dönüştü. Kol kemiği diyebiliriz buna. Bağ dokudan oluşan bir kemiğe örnek verecek olursak arkadaşlar kafatası kemiği olacaktır. Kafatası kemiğinin üst kısmında, üst kısmında bebeklerde gördüğümüz böyle bıngıldak yapıları vardır. Ve bu bıngıldak yapıları e, bağ dokudan meydana gelir. Daha sonra ne yapar arkadaşlar? Sertleşerek kemik dokuya dönüşür. Seçeneklere baktığımızda seçeneklerde bağ doku ya da kıkırdak dokuyu arayacağız. Ee, seçeneklere baktığımızda D seçeneğinde bağ dokunun olduğunu ne yapacağız? Göreceğiz. Kıkırdak doku burada verilmemiş. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Deneme yedi on üçüncü soru. İnsanda kıkırdak doku farklı organlarda bulunarak onların görev yapmalarına yardımcı olur. Buna göre kıkırdak doku çeşitleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Elastik kıkırdağın gırtlak kapağında bulunması soluk borusunun tıkanmasına engel olur. Yutkunma sırasında gırtlakta bulunan gırtlak kapağı e, soluk borusunun üzerine kapatarak besinlerin soluk borusuna geçmesine ne yapacaktır? Engel olacaktır ve bu nedenle soluk borusunun tıkanmasına da engel olur diyebiliriz. Bu doğru bir ifade olacaktır. Fibröz kıkırdağın basınca dayanıklı kolajen lif taşıması eklemleri basınca karşı korur. Arkadaşlar e, omurgamızda omur kemikleri arasında ne bulunur? Fibröz kıkırdak bulunur ve basınca karşı nasıldır? Dayanıklı bir doku olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü vücudun yükünü omurga ne yapacaktır? Taşıyacaktır.
Hiyalin kıkırdak uzun kemiklerin epifiz plaklarında bulunup kemiklerin uzanmasında rol oynar. Doğru bir ifadedir. Uzun kemiklerde arkadaşlar biliyorsunuz boyuna uzama gerçekleşir ve bu boyuna uzamada e, epifiz plakları vardır. Epifiz plaklarında bulunan hiyalin kıkırdak ise kemiği ne yapacaktır arkadaşlar? Kemikleşerek zamanla kemiğin boyunu uzatacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüzde ne oldu? Doğru kabul ettik bunda. Cevabımız E seçeneği.